Son yıllarda yerli ve yabancı turistlerin ilgisini çeken Göksu ve Fırat nehirlerinin birleştiği Kızılin Kanyonu'na geçtiğimiz yıl iskele yapılarak suya tekne indirilmişti. Besni Kaymakamlığı iskele ve teknenin ardından piknik ve kamp alanını ile kafeyi hizmete sundu. Tekne üzerinde binlerce yıllık tarihi mağaraları görmek için gelen ziyaretçilerin sayısı son yıllarda oldukça arttı. Göksu Nehri üzerindeki mağaralarda yaşayan sırtlanlar başta olmak üzere tarihi ve doğal güzellikleri görmek isteyen yerli ve yabancı turistlerin sayısı 2024 yılında 50 bini geçti. Kızılin Kanyonu'nu bu yıl 100 binin üzerinde kişinin ziyaret etmesi bekleniyor. Turistlere daha iyi bir hizmet verebilmek için Besni Kaymakamlığı yeni bir çalışma başlattı. Çalışmalarla ilgili bilgi veren Besni Kaymakamı Çağlar Bartal sözlerine şöyle devam etti.
Kızılin çok güzel bir yer, kanyon. Kızılin Kanyonumuz, Göksu Vadimiz. Burada eşsiz bir doğal güzellik ve tarihi mağaraları görme imkanını bizlere sunuyor. Biz bu güzellikleri daha güvenli bir şekilde misafirlerimiz hizmetine sunmak için geçtiğimiz yıl iskelemizi yaptık. Şu an üzerinde bulunduğumuz Kızılin Merinos iskeleyi oluşturduk, suya indirdik. Buradaki çalışmalarımızın devamında kamp ve piknik alanımızı da yaptık gelenlere farklı seçenekleri sunabilmek için. Şu an iskelemizin üzerinde bir de küçük kafemiz var. Burada gelen misafirlerimize hizmet verdiğimiz. 2024 yılı içerisinde 50 bine yakın bir ziyaretçi aldık burada. Bu yılda %120 bin arasında bir ziyaretçi bekliyoruz. Özellikle hafta sonlarında çok yoğun bir taleple karşılaşıyoruz. Bu da bizi mutlu ediyor ve cesaretlendiriyor. Buradaki en büyük ihtiyaçlardan biri gelen misafirlerimize bir yeme içme üzerine bir tesisin varlığı artık elzem oldu. Biz bunun için çalışmalara başladık. Arkamızdaki mağarada da bir restoran yapısı yapmayı planlıyoruz. Tabii bu restoran yapısını yaparken buradaki doğal güzelliğe, tarihe zarar vermeyecek küçük dokunuşlarla orayı kullanılabilir hale getireceğiz. Bununla birlikte yeme içme anlamında da güzel hizmet vermeyi düşünüyoruz. Yine burada devam eden çalışmalarımızı etap etap yapmaya çalışıyoruz. Önümüzdeki iskelemize yakın mağaraları da bir iskele vasıtasıyla ziyarete açıp oraları da ışıklandırarak güvenli bir şekilde hizmete açmayı planlıyoruz. Burası gerçekten çok güzellik barındırıyor. Biz inanıyoruz. Turizm potansiyeli çok yüksek. Bunu da görmeye başladık. Ciddi sayılara ulaştık.
Birazcık kafa dinlemek için, durulmak için buraya geldik. Eşim de Ordulu, onu da buraya göstermek için geldik.